Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda CodeIgniter dörtte View'lerden bahsedeceğiz. Kısa bir video olacak. Ee, View'ler nedir? Nasıl kullanırız? Code, e, Controller'dan View'e nasıl data göndeririz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle View nedir? View son kullanıcılarımızın gördüğü e, arayüz katmanıdır. Yani bizim H T M L, C S S, JavaScript kodlarımızı yazdığımız alan diyebilirim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bir önceki, önceki yapımı, bir önceki videoları izlediyseniz bir yapımız vardı. Bir frontend bir de backend olmak üzere. Şimdi bizim frontend'de bir home sayfamız var. Kullanıcının bir ana sayfası var. Kullanıcının gördüğü. Bu kullanıcının gördüğü ana sayfası için bir tane e, view dosyası oluşturalım. Bu view dosyaların da app klasörü içerisinde views diye bir klasör var. Bunun içerisinde oluşturuyoruz. Hemen buraya home nokta P H P diyelim. Evet. Merhaba sayın izleyicilerim diyelim. Bakalım. Şuraya da view'imizi oluşturduk. Ee, varsayalım ki burada bir H T M L kodlarımız yazıyor. Doldurduk. Şablonlarımızı ayarladık. Ee, bu view'i controller'dan nasıl çağıracağız? Çünkü şu anda biz sayfayı çalıştırdığımız zaman orası gelmeyecek. Neden? Biz bu view'i bu controller'a bağlamadık. Onu da şöyle yapıyoruz. Controller dosyası içerisinde çalışmasını istediğimiz controller dosyası içerisinde return view diyoruz ve view'in ilk parametresine bu view klasörü içerisindeki dosyamızın adını yazıyoruz. Home. Şimdi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi merhaba sayın izleyicilerim yazısını bizim için yazdı. Peki şöyle yapalım. Bizim önceden hazırlamış olduğumuz basit bir H T M L dosyası vardı. Bunu home içine yapıştıralım arkadaşlar. Bir bakalım sayfamıza. Evet, bizim H T M L yapımız bu olacak. Başlık, içerik ve yazar bölümü. Şimdi bunun için çok yanlış yerler açıldı. Heh. Bunun için data göndermemiz gerekiyor View'e. Bu View'e gelecek dataları controller'dan nasıl ayarlıyoruz ona bakalım. Şimdi biz ne demiştik? Return view deyip views klasörü içerisindeki dosyamızın adını yazmıştık. Bundan sonra ikinci bir parametre var. Bu parametrede göndermek istediğimiz datalar. Bunu da bir array yardımıyla yapıyoruz. Yani ikinci parametremiz bir array. Bunu da şöyle diyelim. Başlık eşittir ana sayfa olsun. Virgül içerik Eşittir. Ne olsun? Bir lorem ipsum bulalım. Ha, şurada var. Lorem ipsum bulduk bir tane. Bu lorem ipsumumuz da bizim içeriğimiz olacak. Hop. Bir de yazarımız var. Yazarımız da kim? Savaş Dersim Çelik. Şimdi sayfamıza tekrar gelelim. Bakıyoruz. Herhangi bir değişiklik olmadı. E, View'imiz hala olduğu gibi çalışıyor. Biz bu gönderdiğimiz dataları, controller'dan bu view'e gönderdiğimiz dataları kullanmadık. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi başlık bölümümüzde echo diyoruz. P H P taglarımız içerisinde normal P H P kodumuzu yazıyoruz. P H P echo başlık. Biz bunu başlık olarak göndermiştik çünkü. Bakıyorum. Evet. Şurası içerik alanımız. Burayı siliyoruz. P H P echo dolar içerik. Ve altta da bir yazar alanımız var. Buraya da echo yazar diyoruz. Bakalım ne olacak. Görmüş olduğunuz gibi ana sayfa, içerik ve başlık controller'daki datalara göre yerleşti. Şimdi daha net olsun diye şu ana sayfa yazısını ana sayfaya hoş geldiniz diyelim. Bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi controller'dan gönderdiğimiz datayla view'in içeriğini başarılı bir şekilde değiştirdik. Şimdi devam edelim. Biz bu view klasörü içerisinde bütün dosyalarımızı alt alta oluşturarak mı gideceğiz? Böyle bir şeyde yönetim paneli, frontend tarafı, backend tarafı hepsi birbirine karışır. Bunu da şöyle çözüyoruz arkadaşlar. İstersek buraya klasörler oluşturabiliyoruz. Yani bir klasörümüz olsun, bu backend, bir klasörümüz daha olsun. Bu da frontend. Front, frontend. Şimdi biz kullanıcının göreceği arayüzleri buraya yazacağız. Yönetim panelindeki arayüzlerimizi de buraya yazacağımız anlamına geliyor. Veya da buna admin de diyebilirsiniz. Buna tema da diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben bir önceki videoların devamlılığı olsun, devamlılığı açısından frontend ve backend yapmıştım. Ee, şeyde de o şekilde ilerliyor çünkü controller'da da. Şimdi bu home dosyası içerisindeki dosyaların kodumuzu aldık. Frontend içerisine taşıyoruz. Home nokta P H P oluşturdum burada. Bunu buraya yapıştırdım. Bu home'u da buradan kaldırıyorum. Evet. Home'umuz var. Hemen bir config'imize gidelim. Şeye bakalım. Bizim nelerimiz vardı başka? Home'umuz var. Bir de bloglarımız var. Blog ve blog kategorilerimiz var. Blog single ve blog kategori. Şimdi bu frontend klasörü içerisinde bir klasör, klasör daha oluşturalım. O da blogs olsun. Bu blogs içerisine single nokta P H P diyelim.
Bir de kategori nokta P H P diyelim. Evet, çok güzel. Bizim blog controller'ımız hangisiydi? Blog nokta P H P controller'ı. Burada şunları siliyoruz. Şurada siliyoruz. Şuraya da siliyoruz. Şuraya da siliyoruz. Router'a bakalım. Bizim bir tane parametremiz single'da var. Bir parametremiz de kategoride var. Şuraya slug diyelim. Eşittir null olsun. Slug diyelim. Eşittir null olsun. Şimdi aynı şekilde return view diyorum. Bu arada şurayı yazmadan önce şeyi atladık. Çok özür dilerim. Bu burada artık çalışmaz. Neden? Çünkü home e, dosyamız artık view'in içerisinde değil. View içerisinde, frontend içerisinde. İstiyorsanız bir test edelim. Görmüş olduğunuz gibi hata verdi. Home P H P diye bir dosya yok dedi bizim için. Bunu şöyle yapıyoruz. Frontend slash home dersek görmüş olduğunuz gibi artık frontend klasörü içerisindeki home'u gösterdi bizim için. Buradaki home'u. Buraya da aynı şekilde diyeceğiz ki return view frontend slash blogs slash single nokta P H P. Bu kadar. Buraya da aynı şekilde diyeceğiz ki kategori. Evet. Şimdi bir bakalım. Bunu kapatalım. Bloğumuza gelelim. Bloğumuz içerisinde single'ımız var. Bir de kategorimiz var. Aynı kodlarımızı alalım. Ya uğraşmamak adına. Şöyle yapıştıralım. Şimdi single'ımızda başlığımız olacak, içeriğimiz olacak, yazarımız olacak. Doğrudur. Kategorimizde kategori başlık, kategori özet olsun burası. Kategori yazarı olmasın. Hemen bloğumuza girelim. Bunları ayarlayalım. Ne yapıyorduk? View'in ikinci parametresine array veriyorduk. Bu, bunu illa bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Buraya bir değişken tanımlayıp yani şöyle data eşittir array oluşturup bu array'i view'in ikinci parametre, pardon, bu da değişkenin view'in ikinci parametresine verebilirsiniz. Bunu da bu şekilde yapalım. Birincisi başlıktı. Ee, ne olsun? YouTube videoları ya da şöyle diyelim C dört eğitimi olsun. Bu içeriğin adı bu olsun. Bir daha doğrusu bloğun başlığımızı adı C dört eğitim oldu. Bir de içeriğimiz var. Bu da lorem, lorem ipsumumuz olsun. Bu da bu olsun. Bir de yazarımız vardı bu alanda. Bu içeriğin yazarı da buymuş. Evet. Datalarımızı oluşturduk. Bu datayı view'e gönderdik. Şimdi bir de kategori bölümü için oluşturalım. Burada yine değişken oluşturarak yapalım. Bunu da görün. Dolar data eşittir. Bir adet yine başlığımız var. Başlık eşittir. YouTube videoları olsun bu. YouTube videoları kategorisi varmış. İkincisi özet vardı. Özet. Bu da lorem ipsum'un daha kısa bir hali olsun. Şu olsun. Güzel. Bunu da bu değişkeni de view'e parametre olarak verelim. Bakalım single'ımıza başlık, içerik, yazar. Kategorimize bakalım. Başlık, özet. Güzel. Şu anda her şey yolunda gibi görünüyor. Neydi arkadaşlar? Blog single bir slug vermemiz gerekiyor. Yani bir değer atamamız lazım buraya. Single test olsun. Görmüş olduğunuz gibi blog tekil sayfamızın test bir test isimli bir tekil sayfaya gittik. Bize C dört eğitim diye bir tekil sayfa oluştu, getirdi. E, içeriği buymuş, yazarı da buymuş. Kategoriye gidelim. Kategoride ne olsun? YouTube olsun. YouTube'a gittiğimiz zaman da YouTube videoları ve kategorinin özeti geldi. Mesela blog kategori YouTube dedik. Bunu getirdi. Yani buraya şu anda ne yazarsak getirecek. Bunları ilerleyen videolarımızda database'e bağlayarak işte biz YouTube dediğimiz zaman database'den YouTube ile ilgili kategori bilgilerini getirip ekrana yerleştirecek. Single page'de de yani tekil sayfada da yine bizim database'deki slug name'ini bildiğimiz bir değeri çağırıp database'den alacağız. View'in içerisine yerleştireceğiz. Bunun için de model bölümünü öğrendikten sonra yapacağız. View kullanımı bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.